1, 2, 3, hop. Aferin. Bir daha. 1, 2, 3, hop. Bravo sana. Bir daha. 1, 2, 3.
Ama.
Aferin. Umut'cum gel pembeyi çıkaralım.
Tamam.
Bak. Tut. Çek aşağıya. Oley. Hadi gel sepetin kenarına takalım.
<laughs>
Hadi tut. Oo, ay.
Ama yok.
Tut.
Oo.
Oley. Hadi tut.
Yürek.
Gel. Aç buraya tak. Ay.
Ama.
Aa. <laughs> Hadi tut. Aferin.
Oh.
Yaşasın.
Yeah.
Hadi kalk bakalım. Hazır mısın?
Hadi
Başla. 1, 2, 3. Hop. Aferin.
Düştüm.
Hadi bir daha kalkalım. 1,
2, 3.
2, 3. Hop. Hayır, eğilmeden. 1, 2, 3. Hop.
3.
Aferin.
Düştüm.
Bir daha kalkalım. Dikkatli ol. Hazır mısın?
Hadi yap.
1, 2, hadi hop.
2, 3.
Hadi.
Ama.
Aa, tut. Aa, hadi takalım. Bak bir sürü mandalımız var.
1, 1, 2, 3, 4, 5.
Aa, çok varmış daha.
Evet.
Hadi tut bakalım. Tak buraya. Aferin. Hadi kalk. Hazır mısın?
Hadi alırım.
1, 2, 3. Hadi hop. Hayır, düşmedin. Kalk.
2.
Kalk.
Baba.
<laughs> Kalk. Hadi. 1, 2, 3.
2.
Oley. Bir daha. Oley. Bir daha. Bir daha. Hadi hop.
Ama düştüm.
Oley. Bir daha kalkalım mı? Öne doğru eğilmene gerek yok.
Tamam.
Evet. Şimdi zıplayabilirsin. 1, 2, 3. Hop.
Ama dili düştüm.
Aferin. Yine düşmedin. Oturdun. Bekle. Bir tane daha kırmızı çıkaralım. Aferin. Gel tak.
Aman.
Aa. Hadi tak.
Amuş.
Omuzun mu acıdı?
Evet.
Ay, bir kaza oldu.